Gazze'de yapılan eziyetlere baksana. Suriye zindanlarındaki yapılanlara bakar mısın ya? Bütün hayvanları birbirine bağlı, bu kadar zalim çıkmaz ya. Bu kadar çıkamaz, mümkün değil. Yerin yedi kat altına zindan yapacaksın. Tarifsiz işkenceler, acılar. Yani gerçekten insan insan kalamıyor. Hayvandan aşağı düşüyor bu ölçüde. O kadar insana, iki yüz bin insana o Sednaya hapishanesinde tarifsiz işkenceler, tarifsiz. Daracık koğuşlarda akla gelmeyen işkenceler, presleme makinaları, asit sularına atıp adamları mahvetme, perişan etme, yaşlı kadıncağızlara bile akılla hayale gelmeyecek işler yapma. iki yüz bin insana tarifsiz işkenceler, tarifsiz. Bu da şimdi daha yeni görüp öğrenebildiklerimiz, yani görebildiklerimiz, bize yansıyan kısımlar. Geçen gruba attım, arkadaşlar izlesin diye bir dokuz dakikalık yaşlı bir teyzenin anlattıkları. Yani ben onu ilk izlediğimde biri beni dürttü yanımda. Ben beş altı dakika nerede olduğumu unutmuşum yani. Ne yapıyoruz, ne, ne yapıyoruz? Böyle aklım gitti benim yani. Zalimler için yaşasın cehennemin dibi gerçekten.